Merhaba arkadaşlar, ben Revolt Gaming'den Eren. Bugün sizlere Son Oyuncu Parkur Denemesi'nin ikinci bölümündeyiz. Yorumlardan bir önceki bölümün yorumlarında bir arkadaşımız buzul istemişti. O yüzden buzul deneyeceğim. Buzul şu ana kadar bir kez denemiştim ama yani hiç geçemedim. Hemen yani şu ile sadece şuraya kadar biliyorum. İleriki yerleri bilmiyorum. Çok fazla denemediğim için. Gerçekten burası biraz zor. <clears throat> Arkadaşlar abone sayımız gitgide günden güne artıyor. Video izlenme sayılarımız da artıyor, evet. Bugün yine parkur çekmeye karar verdim. Buradaki parkurlar, yani son oyuncudaki parkurlar biterse başka bir server parkurlarına geçebilirim arkadaşlar. Bu arada gerçekten biraz zormuş burası. Bir 2-3 dakika deneyelim burayı. Hemen buradan sonrası biraz hadi zor. Hiç denemediğimden elim yatkın değil bu parkura. Keşke deneseymişim. Haydi. Yine <clears throat> düştüm. Arkadaşlar bundan sonraki, yani bu parkurdan sonra şeyi deneyeceğim. Nereydi oraya? Lav haritası böyle bir yer vardı. Orayı deneyeceğim. Bir arkadaşım isteği üzerine. Aa, geldik. Bak, bu kadar mı burası? Abi bu ne, bu kadar mıydı? Abi ben bunu uzun sanıyordum ya. Bakalım. Oo, adamlar 15 tane bitirmiş. Nereydi orası? Lav tapınağıymış. Buradan. Burayı da gerçek bitirmedim. Bakalım burası nasıl olacak. Allah. Bu arada önceki videomuzda daha iyi yapmıştık. Hatırlarsanız 1,5 dakikada iki parkur bitirmiştik. Ama o parkurlar biraz daha kolaydı bunlardan. Şimdi biz bunlardan nasıl geçeceğiz? Hadi.
Allah. Şimdi oradan sonra ne olacak? Hiçbir fikrim yok. 3,5 dakika oldu. İkinci parkurdayız. Önceki bölümde 1,5 dakika mıydı? Evet, öyle bir şey. Belki eğer bu lav tapınağını geçersem piramitten devam edeceğim. Çünkü piramit öncekinde hatırlarsanız maalesef geçememiştik. Burada bayağı bir zorluyor insanı. O tipe gitti. Dediğim gibi burada da yani buzul gibi hiç şey kabiliyetim yok. Çünkü hiç denemediğim yerlerden geldi bunlar. Buzul ben çok zor sanıyordum ya. Hala şaşkınım ona. Çünkü çok yani buzulda çok şey yapan yok. Rekor kıran yok. Ben dedim galiba uzun. Hiç o yüzden de yani bir kez denedim, yapamayınca bıraktım. O kadar kolay olsa olduğunu bilseydim yani. Burası da oha, bak girdi Allah. Tamam. Allah ya, ucu ucuna gitti. Bakalım burada geçebilecek miyiz? Full bunu deneyeceğim. Şöyle tamam. Ya burada niyeyse Allah oluyor. Atlayınca geri buraya dönüyoruz. Aa, adam benim rekoru kırdı buzul haritasında. Zaten çok önemli değil. Evet, başka zaman yine onun rekorunu kırarız. Sorun yok. Daha ben şuna inanamadım. Adamlar 11 saniyede yapmış. Ve gerçekten yani galiba bunlar hacker gibi bir şey ya galiba. Onlar değil de yani bir ev haritası var bildiğiniz üzere. O ev haritasında 3 saniye. Abi 3 saniye nasıl? Biz 3 saniyede merdivenlere gidiyoruz. Hadi be, takıldık orada. Piramitte kıran kırana yani rekoru. Bugün yine Kurtuluş yanımda yok. Belki biliyorsunuz bugün karneler alındı. Ve yani 15 tatile, sömestr tatiline giriyoruz. Onun için belki o zamanlar Kurtuluş da gelir yanıma diye umuyorum. Çünkü tatil olduğu için biraz daha zamanımız fazla oluyor derken gitti.
Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz videoların alt kısmında, yani alt kısmında derken videoyu izlerken belki ileriki videolarda şimdi şu an düşünmüyorum da yani bir ara aklımdan geçmişti. Alttan bir müzik güzel olur diye düşündüm. Yani olur mu olmaz mı onu tam daha karar vermedim. Bu arada 7 dakika oldu arkadaşlar. Hadi. Hadi be. Ya Allah kahretsin. Hadi be. Hadi ya. Ya Allah'ım. Bu ne ya? Arkadaşlar galiba yani bu videoya buradan geçemezsek yani bitirmeden, yani burayı, bu parkuru bitirmeden videoyu sonlandıracağım. Oh. Eğer ya bu ne ya? Neyse. Eğer parkur bitmeden videoyu bitirirsem diğerki videomda lavdan devam edeceğim. 8 dakika oldu, hala biz ikinci parkurdayız. Çok kötü. Bir kere yani hep bilmediğim, yani oynamadığım yerlerden oynayın diyorsunuz, parkur söylüyorsunuz. Söylüyorsunuz derken yani bir iki kişi. O yüzden yani çok şey oluyor. Garip. Hadi be. Yine gitti. Son kez deneyeceğim. Ya ben rekor kırmakla şey yapmıyorum da yani bir geçseydim iyi olacaktı. Hadi. Adam kırdı rekoru ya. Bizim yapamadığımızı yaptı. Hadi bu kez olacak gibime geliyor. Olmadı. Arkadaşlar burada videoyu sonlandıracağım. Diğerki videomda yine Lav Tapınağı'ndan devam edeceğim. Lav Tapınağı. Burada zaten ben hiç geçememişim. Gördüğünüz gibi 15 saniyede bitirmişler. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.